Bütün akademik bilgileri bırakın, her şeyi bir kenara koyun. İnsana sadece merhametli olmayı öğretin ya. Merhamet ya. Bundan daha değerli bir kavram var mı? Çok basittir abi. Merhameti olan hiç kimseye hiçbir zeval veremez. Yoksa o kadar kolay mı ya bir canlının bir başka canlının hayatına kastetmesi? Hayvana, kuşa, karıncaya, börtüye, böceğe, insana, ağaca inanılır gibi değil. İnanılır gibi değil yani. Kardeşim merhamet aşılayın insanlara ya. Sevin lan birbirinizi, bu kadar zor değil bu iş ya. İnsanlar sükunetle yaşayacak. Milyon euroluk teknen de olsa, iki kürekli kayığın da olsa gidecek başka deniz yok. Danadan bir tane antrikot çıkıyor, ikincisi yok. Birisi yağda kızartıp yiyor, biri mangala atıp yiyor, öbürüsü de işte başka türlü bir ambalaj yapıp bilmem ne sosu yapıp 200-300 liraya birine iteliyor. Yani seçim senin, yediğin et aynı et. İnsanlar bence o kafa karışıklığından kaynaklı mutsuz oluyorlar. Korkmasınlar. Mesela İstanbul'daki arkadaşlarımın birçoğu işte arıyor beni. Ya Hatay'a gideceğim, ne tavsiye edersin? Git diyorum bir sanayide dürümcünün yanına. Sarsın sana. Göm diyorum yani. Ya da gelin diyorum, hani abla evim var burada, köy evi, orada kalırız. Ya üstadım biz böyle işte şimdi rahatsızlık vermeyelim falan diyor. Ya şimdi bu cümle zaten başlı başına rahatsız edici bir cümle. Ben şunu biliyorum, senin o buraya gelip en lüks otelde kalabilecek imkanın var, fırsatın var. İşte sana servis edilsin, sana hizmet edilsin, böyle alışkanlıklarım var. Bunların hepsini kabul ediyorum. Ama asıl değerli ve güzel olanı vaat ediyorum ben sana. Seni yerde yatıracağım diyorum ya. Döşek sereceğim sana. Sivrisinekler ısıracak seni. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi ya? Şöyle şöyle uyuduğunu düşünsene. Sabah bir kalkacaksın böyle kızamık gibi. Ama şimdi ne olacak günün sonunda biliyor musun? Abi bir gün Uğurlar'a gitmiştik. Bizi bir sivrisinek ısırdı. <laughs> Anladın mı? Ya işin şakası bir tarafa. Vallahi buralarda güzel hayat ya. Yani buralardan kastım şey değil. Anlattığım ayrıntılarda güzel hayat. İnsanlar bu değerleri kaybediyorlar. Daha güzel arabam olsun, daha büyük evim olsun, daha olsun, daha olsun. Baba yani güç ya da para ya da mülk çok taşınabilir bir şey değil ki ya. Dükkanı bir kapatıyorlar, bitiyor işin yani. Bir kapatıyorlar dükkanı, bitiyor işin yani. Bir sükunet abi. İnsanlar artık haddinden fazla yaşamaya çalışıyor. Haddinden fazlasına talip oluyorlar yaşarken. Haddimizi bilmemiz lazım ya. Bir sakin olalım.